Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, bu güzel yarım çam modeli lifimizin yapılışını göstereceğim. E, lifimiz zincir üzerine kuruluyor. E, her e, çam için on üç adet zincir gerekiyor. Siz kaç adet çam yapacaksanız ona göre zincirinizi ona göre çekin. Evet, başlayalım arkadaşlar. Tığımız iki numara bu arada. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. bir, iki, üç. Siz yaklaşık yedi, yedi çam için seksen tane falan zincir çekin. Fazlalık olursa kesebilirsiniz. Ben üç motif göstereceğim. Lifimizde üç aşamada zaten motif ortaya çıkıyor. Mantara da benziyor biraz şekli. Evet, ben kaç tane çektim? Sanırım bu kadar yeterli. Bir bakayım. Evet. İpimizi başına alıyoruz. Son üç adet zincir boşta kalıyor. Dördüncü zincire batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz yani bu şekilde. Tekrar ipimizi doladık. Hemen yanındaki zincire batıyoruz. Bu şekilde beş adet trabzan yapıyoruz arkadaşlar. İkili şekilde. İkili trabzan. beş adet ikili trabzanımızı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet zincir çektik. iki adet zincir boşta kalacak şekilde geri dönüyoruz. dört tanesini birleştiriyoruz. Kapattık. Tekrar iki zincir. İpimizi tığın üstüne aldık. Az önce battığımız trabzanın hemen yanına batıyoruz. Yine aynı şekilde beş adet trabzan dolduruyoruz. Zincirimizin üstünü. İkili trabzan dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş. Evet. Şimdi tekrar ipimizi başına aldık. Alttan bir, iki, üç zincir <clears throat> sayıyoruz. Zinciri boş bırakıyoruz. Dördüncü zincirimize battık. İkili trabzan yine. Tekrar beş adet ikili trabzan yapıyoruz. Zincirimizin üstüne üç, dört, beş. Evet. Tekrar altı zincir. üç, dört, beş, altı. İkisi burada kalacak şekilde geri dönüyoruz. Burada bir küçük yuva oluşturuyoruz. Kapattık. Tekrar iki zincir. İpimizi tığın üstüne aldık. Hemen az önce battığımız trabzanın dibine batıyoruz. Hemen yanına yani. Tekrar zincirimizin üstüne beş adet ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. dört, beş. Tekrar ipimizi tığın üstüne aldık. Zincirimizden üç tane sayıyoruz. bir, iki, üç. Dördüncü zincirimize batıyoruz. Yani şurada bir yuva oluşması gerekiyor. Zincirimizin üstüne beş adet ikili trabzan yapıyoruz. İlk sıramız bu, bu şekilde oluşuyor. Yani bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Kaç adet e, çam yapacaksanız ona göre sayın arkadaşlar. on üç ile çarpın, ona göre yapın zincirinizi. Bu şekilde devam edin sıra sonuna kadar. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar, lifimizin ilk kurulum aşaması bakın bu şekilde biraz zikzaklı oluyor. Ben üç motif yapacağım için bu kadar yaptım. Evet, ikinci sıramıza geçelim. Ben beyaz ip kullandım. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Bakın şurada iki zincir çekmiştik. Oraya ipimizi sabitliyoruz. üç zincir çekiyoruz. İpimizi tığın üstüne doladık. Zincirimize beş adet olacak şekilde yine ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Çektiğimiz zincirle beraber beş adet olacak yalnız. dört, dört olmuş. Bir dakika. dört, beş. Evet. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektik. Şurada iki zincir kalacak şekilde baştaki yani zincirimiz kalacak şekilde dört adet zinciri geri dönüp kapatıyoruz. Tekrar iki zincir çekiyoruz.
İpimizi tığımızın üstüne aldık. Bakın diğer yaptığımız, bir önceki sırada yaptığımız iki tane zincirin üstünü tekrar beş adet ikili trabzan ile dolduruyoruz. üç, dört, beş. Tığımıza tekrar ipimizi doladık. Bir önceki sırada yapmış olduğumuz şuradaki trabzanların üstünü alacağız arkadaşlar. Fıstık şeklinde. Ben göstereyim şöyle. Bakın. Battık, uzattık. İpimizi doladık. Bir sonraki trabzanın tepesine battık, uzattık. İpimizi doladık. Buradaki tüm trabzanların üstüne batıp ipimizi çekiyoruz. on adet olması gerekiyor. Evet, bu şekilde tığımızda biriktiriyoruz. Bir önceki sırada yapmış olduğumuz trabzanların üstüne batıp ipimizi, evet, on adet hepsini, şimdi hepsini birden topluyoruz. Bakın şöyle oluştu. Kapattık. Evet. Şu yuvaya şimdi ipimizi uzattık. bir, iki, üç, dört, beş. beş defa doldurduk. Sabitledik. Kapattık. bir, iki, üç zincir. Hemen fıstığımızın dibine batıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bu şekil oluştu. İpimizi tığın üstüne aldık. Hemen şurada yaptığımız iki zincirin arasını, şuradaki yuvayı yine beş trabzan ile dolduruyoruz. İkili trabzan ile. üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir yine. İlk iki zincir hariç dört zincirimizi topluyoruz. Geri dönüp kapattık. bir, iki, iki zincir çektik. Tığımızın üstüne aldık ipimizi. Diğer bir önceki sırada yapmış olduğumuz iki zincirin üstünü yine beşli trabzan, beş adet trabzanla, ikili trabzanla dolduruyoruz. dört, beş. Bakın ikinci motifimize geçtik. Ben orayı tekrar size yavaş yavaş göstereyim. Burada ben zincir çekmiyorum. Daha sık olsun. Aralıkta boşluk olmasın arasında. Evet. İpimizi doladık.
Bir önceki sırada yapmış olduğumuz trabzanların üstünün her birinin üstünde yuva var. Bunlara batıyoruz. İpimizi uzatıyoruz. Tığımıza doladık. Bir sonraki trabzana batıyoruz. İpimizi uzatıyoruz. Tığımıza ipimizi doladık. Bir sonraki trabzana batıyoruz. İpimizi uzatıyoruz bakın. Bu şekilde şuradaki ilk sıradaki on adet trabzanın üstünü bu şekilde dolduruyoruz. on adet oluyor burada. Evet. Son dolgumuzu da yaptık. Şimdi hepsini birden kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın şuradan da sabitliyoruz. Bu şekilde alıyor. Tekrar zincir çektik, sabitledik. İpimizi uzattık. Tığımızın üstüne aldık ipimizi. Az önce yaptığımız şu yuvaya beş defa dolduruyoruz. Daha dolgun durması için. Sabitledik, kapattık. bir, iki, üç zincir. Hemen yapmış olduğumuz fıstığın dibine batıyoruz. Tekrar ipimizi doladık. Arada zincir çekmiyorum ben. Boşluk olmasın diye. Bir önceki sırada yapmış olduğumuz iki zincirin şurada oluşturduğu yuvaya beş adet ikili trabzan dolduruyoruz. İkinci sıramızda bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani şu bir motif olmuş oluyor. Şu ikinci. Siz bu şekilde devam edin. Evet arkadaşlar, burada motifimizi oluşturduk. Tekrar üçüncü sırada e, şurayı yapacağız yani. Başlıyoruz. Şurada oluşturduğumuz iki zincirin oluşturduğu şu boşluğa ikili trabzan yapıyoruz. beş adet. İpimizi sabitleştirelim. Zincirle beraber bir, iki, üç zincir çektik. Başına doladık. Buraya ikili trabzan yapıyoruz. beş adet. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektik. İlk iki zincirimiz duruyor. dört adetini birleştirdik, geri döndük. iki zincir çektik. Bir sonrakiye iki adet çekmiş olduğumuz zincirin oluşturduğu yuvaya yine ikili trabzan yapıyoruz.
dört, beş. Ee, bakın şuraya göstereyim. Bir önceki sırada yapmış olduğumuz motifin tepesinde bir yuva var. Onunla birleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın. Araya zincir yine koymadım ben. İpimizi tığın üstüne doladık. Bir önceki sıradaki iki adet zincirin oluşturduğu yuvaya yine ikili trabzan yapıyoruz. beş adet. Evet, yaptık. Yine altı zincir. Geri döndük. İlk ikisi hariç dördünü kapattık. Yine iki zincir. Diğer iki yapmış olduğumuz iki zincirin üstünü dolduruyoruz yine. İkili trabzan beş adet olacak. Evet, şurayı tekrar göstereyim. Üstüne ipi almıyorum. Bir önceki sıradaki fıstığımızın tepesine batıyoruz. Şöyle alıyoruz. Bu sıramız da bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, lifimizin son sırasının yapım aşamasını göstereceğim. Bir önceki sırada olduğu gibi iki zincirimizin oluşturduğu yere yine beş adet trabzan yapıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç zincirle başlıyoruz. Zincir dahil sayın beş trabzan. üç, dört, beş. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Başını doladık. Diğer iki adet zincir çekmiştik bir önceki sırada. Onun oluşturduğu yuvaya beş adet trabzan. İkili trabzan. Burada bir önceki fıstığın tepesine batıyoruz. İpimizi tekrar doladık. beş adet yine trabzan yapıyoruz, ikili trabzan. Yani burada altı tane zincir çekip geri dönüp yuvarlak oluşturuyorduk ya, onu yapmıyoruz. Onun yerine üç adet zincir çekiyoruz. Bu, burası bu şekilde devam ediyor arkadaşlar son sıramız.
Evet arkadaşlar, son sıramız bu şekilde ilerliyor. Şimdi kenarını göstereceğim. İpimizi hiç koparmadan devam ediyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Son yaptığımız trabzanın tepesine başını doluyoruz. Yine beş adet trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. üç, dört, zincirle birlikte beş adet oluyor. beş. Bir sonraki bakın beyaz trabzanın tepesine batıyoruz. Başını dolamadan. bir, iki, üç zincir çektik. Yine aynı şekilde beş adet zincirle beraber beş adet ikili trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş. Bakın başını dolamadan bir sonrakine batıyorum. Kenarı bu şekilde devam ediyor. İsterseniz ben daha önceki lifimde bu şekilde fırfır da yaptım. İsteyen bu şekilde de yapabilir. O sizin tamamen zevkinize kalmış. Evet arkadaşlar, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca videolarımıza beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinize sevgiler. Hoşça kalın.